Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, bugün burada kim varmış? Bulut varmış.
Bulut. Evet. Şimdi bu abla atacağım sandık.
Toprak, biz nereye geldik bugün?
Anneanneye.
Anneannemize geldik biz.
Evet.
Toprak'ın anneannesine geldik.
Evet, anneanneyi çok özledim. Dediği de çok özledim.
Evet, Toprak anneannesini de Bulut'u da çok özlemiş. O yüzden biz geldik buraya.
Çünkü, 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 çünkü babaanne hastaneye gitmişler.
Anneannemizi görelim, Bulut'u görelim diye, dedemizi. Küçük babaannemiz evde yokmuş. Toprak babaannesine küçük babaanne diyor. Bir de bizim büyük babaannemiz var. Karıştırmamak için küçük babaanne büyük babaanne diyor. Babaannemiz evde yokmuş. Babaannesini de çok özlemiş. Buradan gönderme yapalım babaanneye de. Değil mi oğlum?
Evet, şimdi Bulut attım onu. Şimdi o yanında nasıl alacağım bilmiyorum.
Al anneciğim, niye korkuyorsun? Evet, aferin sana.
Arkadaşlar.
At şimdi dolaba doğru, bak Bulut nasıl oynuyor. Biz biraz Bulut'la oynayalım dedik.
Evet.
O yüzden birazcık Bulut, Bulut bu tarafa gelsene. Al anneciğim Bulut'u, gel getir bu tarafa.
Nasıl gitti bize?
Getir, niye getiremiyor musun? Al o kağıtlardan biri nerede? Kağıtlardan birini al. Bulut gelir büyük bir ihtimalle.
O kapının arkasında san.
Bulut. Niye orada bekliyorsun? Gelsene bu tarafa.
<laughs> Geliyor arkadaşlar. Hızlı geliyor da ben yavaş gelirsem
Dolaba at, dolaba at. Bak nasıl oynadığını görelim.
değil mi arkadaşlar? Nasıl oluyor?
Bulut gel.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün.
Bulut bize çok küçükken geldi.
Evet.
Evet, sen anlat istersen anneciğim.
Arkadaşlar bugün dayısı burada gelmişti. Biz onu yatak yapmıştık. O
Bulut'un bize nasıl geldiğini anlat bence.
o o o komşundan gelmiş.
Komşudan mı gelmiş? Dayının arkadaşı getirdi bize Bulut'u.
Evet.
Evet, Bulut çok küçüktü. Bir ay, bir buçuk aylık falandı. Biz onu biberonla besledik değil mi anneciğim?
Hayır, böyle böyle yürüyordu. Sonra dayı da onu kucağına almıştı. Sen kucağına almıştı. Arap vardı burada. Sonra sonra böyle yemek yedi çok. Sonra büyüdü arkadaşlar.
Evet, yemeği çok yedi Bulut, sonra büyümüş. Bulut ne kadar çok yemek yedin sen böyle?
Böyle çok yedi ben bu.
Çok yemişsin, büyümüşsün. Az yemek ye.
Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Tamam mı Bulut? <laughs>
Biz anne de burada gelmiştik ama Bulut vardı bir tane. Böyle kitap vermişti bana, onu yırttım. Çünkü, çünkü neden anne aldı, o, o abi vermişti. Bir daha buraya biz aldı sokağa girmiştik. Burada gelmiştik. Burada biz sadece de babam da sen yoktun. Biz babanla bağladık. Sadece boyu daha küçükmüş Bulut.
Daha küçükmüş Bulut. Bu arada polislerden asla arkadaşlarımız korkmasınlar. Polisler bizi korurlar, kollarlar değil mi oğlum?
Ama ama ben Bulut'u ne sağladım.
Evet, Toprak polislere el sallıyor bu arada.
Ama nasıl alacağım bilmiyorum.
Nasıl alacaksın bilmiyorsun Bulut'u. Bulut şu anda hazır oynamak için önüne de kağıdı koydu. Biz oynayalım diye bekliyor. Bekliyor, patilerini yesinler senin. Gel.
O patiler çok güzel.
Gel. Gel. At anneciğim. At at at. Bu şeyi at. Aferin sana. Bak şöyle.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Aslında bu bulut düşmüş. Bulut bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bulut da düşmüş. Bunu da böyle yalılmış.
Bulut camdan aşağı düşmüş.
Evet.
Evet. Camdan aşağı düşünce birazcık burnu falan kanadı Bulut'un.
Evet. Ama gözüm de kanında.
Evet. Sonra veterinere götürdü dedesi Toprağın.
Evet. Ama evet.
Veterinere götürünce iğne yaptılar. İlaç verdiler, iyileşti.
İyileşti adam ama suyumu biliyorlardı.
Evet anneciğim.
Ben de babam bir şey yapınca da böyle bağırıyordu.
<laughs>
Arkadaşlar. Bugün biz anneanneye gelmek istedik.
Gel Bulut. Evet.
Anneanneye geldik. Aslında kolu bıraktı. Biz de alacağız sandı. O da kolda bıraktı.
Korkmadan oynayabilirsin anneciğim. Niye korkuyorsun? Bulut senden oyun bekliyor. Bak nasıl bekliyor seni.
Ben böyle yapıştı o oraya gelecek.
Diyorum arkadaşlar, o bekliyorsa aldım sandı.
Toprak küçükken kedimiz aslında çok seviyordu, yaklaşıyordu da. Şu anda Bulut biraz büyüdüğü için Toprak biraz çekiniyor. Değil mi anneciğim?
Evet. Anne de ben, benim bak boyam açıyordu çocuk ayda. Şimdi bunu da bunu da açıyor. Benim ayağım açıyor.
Evet. Biz bugün Bulut'umuzu gösterdik. Biraz daha oyun oynayalım biz Bulut'umuzla. Değil mi anneciğim? Kedimiz de Toprak özlem gidersin.
Evet. Çocuklar biz bunu oynatıyor çöpü.
Evet, evet anneciğim. Bak gel Bulut'u çağır anneciğim yanına. Arkadaşlarına da bir bay bay yapar mısın?
Bye bye arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Onu unutmayın.